Allah rahmet eylesin. Kim vefat etmiş? İkinci kattaki amca mı? Belliydi yolcu olduğu zaten.
Yok yok, kimsenin adı yok.
Bu kadar sakalı burada ne yapıyor? Cenaze namazı vardı, abdest bile aldım ben.
Ha, onlar benim arkadaşlar. Arkadaş dediğim kaç günden beri peşindeler. Gelmeyin diyorum. Kuş kuşu bir eğleniyorlar. Gelmeyin diyorum. Amca kusur işleme bilmiyorum bir atalar var diyorum. Kusur işlemeyin diyor amcalar. Kusur işlemeyin affedin diyorum. Müminler diye bağırıyorlar. Donanmadık işte. Belki onlar herhalde. İşe diye gittim takip etmişler belki.
Allah Allah. Helva sandım önceden baya baya. Huzur evine yiyecek yiyecek getiriyorlar. Güzel şeylere sebep olmuşsun Onur. Aferin.
Özgürüm, zabatam, kara şövalyem gördünüz mü ha gördünüz mü?
Neyi?
Ya belediye sağ olsun huzur evinin kapısına kadar gelen otobüs hattı koymuş. Kapıda indirdi yeminle.
Durak yok burada oğlum ya.
Lan görmeden bilmeden konuşuyorsun. Koymuşlar işte.
Hocam müsaade var mı?
Tabii ne demek, buyurun hocam.
Hocam.
Hocam diyorum hocam Allah aşkına bir ayna bak. Sen mi hocaya benziyorsun? Ben mi hocaya benziyorum? Utandım arkadaşım yanında.
Hocam arkadaş yan taraftaki binada market açmak istiyor. İzniniz olursa yani.
Belediye mi açacaksın bana ne?
Kabul ederseniz koyun adağı varmış. Onu da keselim, muhteremleri dağıtalım diyoruz.
Yok kesmiyor ya. Kesmişine gidelim. Ben görmedim ama.
Doğru söylüyorsun hocam. Koyun yetmez. İneği keselim daha makbul olur. Sağ olun, var olun. Aydınlattınız bizi hocam.
Onur bebeğim, kara şövalyem ne oluyor lan?
Bir şey anlamadım ki ben de. İki gündür öğrendim lezzetleri var. Hocam durduklarına göre.